Selam dostlar, bugün The Rake oynuyoruz. Yanımda Diablo var. Sinyal kaç? Aha.
Diyor. Sinyal dost diyor.
Nasıl Lost oğlum? Canavar geliyor. Allah belanı vermesin.
Bana
Kaç.
şuradan
Benim peşimde çünkü.
nereden
Ben öleceğim ama.
ha, tamam.
Bıraksana benim peşimi orospu çocuğu. Oha ya.
Birinci kural tamir açık mı? Tower yetmiş seksen metre.
Oğlum lan bu ne? Aa, burası başka bir yer mi? Yo. Allah Allah. Ben burayı görmedim. Canım leş gibi azaldı bu arada ya.
Tower'da değil şu anda, tam tersi herhalde.
Bile korkuyorum. <laughs> Aa, bağırdı. Aha, ben safe house'u buldum. Ve burada beş kişiyiz amına. Yuh.
Manyak. Security. Otobüs. Otobüste safe açık.
Aç lan kapıyı!
Ananı. Aha, sen o musun Berat? Aha! <laughs> Kaç! Berat arkandayım. Oğlum birisi var içeride, kapıyı açmıyor ya şerefsiz.
kırk altı on üç on sekiz aklında tut.
kırk altı on üç on sekiz elimde tutuyorum ben zaten.
Dükkanı yok.
Dükkanda ne yapacağız oğlum? Satacak bir şeyim yok ki benim.
Ben dükkandayım. Ya da sen oralara oraları
Alamıyorum ki. kırk beş lira.
saat, saat zaten Enerji bitti. Tracker tutmamız lazım.
Çabuk kırk, kırk, kırk beş kırk altı neydi lan, ben unuttum.
Bak.
Bekle.
Üç yüz bir monitör al. O
kırk altı on yedi on sekizdi değil mi?
kamera gördüm.
Çağır çabuk. Hemen buraya çağır.
Umarım tracker dur göremedim. Şimdi uzandan yardım akşam. Tamam. Dur. Beni seveceğim.
Nereye attı bu? Oha, nereye atmış lan bu? Gözükmüyor bile.
Ben buldum buldum düşmüş. Arkaya doğru.
Aha gördüm. Aha tracker'ı ben de aldım. Aha vallahi oldu gece.
Tracker'ı sen de.
Tam nerede? Göster bana yerini.
Böyle bak arkadan at. Bak yine at. Şimdi ben alacağım.
Sinyal lost.
O zaman yakınlar.
Bakıyorum ara sıra.
Tracker yerine kamera almam.
Allah.
Bir an canavar geldi. Bak tracker tracker.
Power outage lan. Aa! Jeneratör çalışmadan benimki de çalışmıyor.
Hemen satayım. O zaman bu jeneratörde olduğunu eminim. Bu arada benim de ben bayılırsam evet. Ama bayılırsam. Aa, trap buldum. Tamam.
Gidip açalım jeneratörü oğlum. Sıçarız yoksa ha.
Sen canavarı bak ben yapıyorum.
İyi.
Ya da aynı anda yaparız da.
Böyle oluyor bence. Bekle bir bakayım.
Bak drop da öyle.
Ben yapamıyorum yalnız.
Tamam o zaman şimdi bak.
Aha. O! Lan niye tek yedim ben?
Beni ısırdı.
Oha, ben niye tek yedim? Tek atmıyordu bu. Sanırım Tracker'da tek atıyor ya. Bilmiyorum. Tracker'a bakarken tek atıyor demek.
Tracker tek atmıyor ya.
Ama ben öldüm de puan da kasamadım yani.
Atıyor.
Ne anlamı kaldı?
Sen direkt jump scare yedin değil mi?
Evet.
Ha, o, direkt jump scare yiyince tek atıyor.
Uzaktayken görmen lazım. Eğer yakındayken görürsen tek yersin. Çok güzel deneyimlemiştim.
<laughs> Safe house'u buldum ama beni içeriye alırlar mı ki?
Ha, ben de buldum ben.
Aç lan kapıyı. Allah! <laughs> Sen yine çok güzel deneyimledin.
Bana diğer bu kurtaran benim. Nerede yani? Yapmıyor mu lan?
Ölüyorum. Hayır.
Yapmıyor mu lan şu? Elektrik bir daha bozulsun gitsin yapsın.
Götlerini de yine biz kurtardık ki. Gitmedi kimse orayı parçalamaya. Canavar parçalamadı da orayı. O. Aha açtılar kapıyı.
Açtım kapıyı.
<laughs> Dışarıya kilitledim adamı.
Ben zaten çok uzak. Beni buldu. Ambarda.
<laughs> Sen kapıyı açıp duruyorsun küçük çocuk. Seni buraya alamam.
Beni.
Aha açtığım gibi gir, tamam mı? Allah.
Canavar. Bunu
Kapa şurayı. Kırıyor lan, üstü kırıyor. Allah. Allah. Oğlum kafama mı indi adam lan? Canım gitti durup dururken. Tamam gitti eşşoğlu eşek. Yani umuyorum. <laughs> Sana direkt tek attı ya. Aha yaşadım valla. Bu videoluk bu kadar olsun dostlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.